Öğrenci değişim programları arasında öğrencilerin en yaygın olarak tercih ettiği Erasmus programı kapsamında öğrencilere Avrupa Birliği fonlarından hibeler aktarılmaktadır. Bu genellikle burs kapsamında değerlendirilen bir mali destek değildir ve öğrencilerden bu fonların geri ödenmesi beklenmemektedir. Öğrenim görmekte olduğunuz ülkede Erasmus programı kapsamında anlaşmalı bulunduğu üniversitede eğitim alacak öğrencilerin Erasmus fonlarından finansal destek almaları mümkündür. Aylık Erasmus hibeleri akademik yılın başlangıcında belirlenir. Bu hibeler 27 Avrupa Birliği üyesi arasında yaşam standartları ve pahalılık endeksine göre ülkeler 4 farklı gruba ayrılarak belirlenir. Hibe tutarı yaklaşık 300 ila 600 euro arasında aylık olarak değişmektedir ve öğrencilerin bu hibeleri iki taksit halinde alması mümkündür. Genellikle ilk taksit öğrenciler gitmeden önce %80 oranında ödenir. Erasmus hibeleri öğrencilere maddi durumlarına göre verilmektedir. Maddi durumu yeterli ya da çok iyi seviyede olan öğrenciler hibelerden faydalanamayabilir ya da çok az miktarda fon alabilir. Bunun yanı sıra maddi durumu daha yetersiz olan öğrenciler de maksimum düzeyde bu fonlardan faydalanabilir.